Merhaba güzel insanlar, Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, biyoenerji uzmanıyım. Kanal olduğum enerjiyle farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ile karşınızdayım. Öncelikle beni izleyen tüm güzel insanların Ramazan Bayramı'nı ve bir Mayıs Emek ve Dayanışma Günü'nü kutluyorum. bir Mayıs İşçi Bayramınız kutlu olsun. Ömrünüzün neşe, mutluluk, sağlık, bolluk ve bereket enerjileri içinde geçmesine temenni ediyorum, bunu diliyorum. Bu videomuzda Oğlak Burcu'na niyetle Mayıs iki bin yirmi iki potansiyel enerjilerine bakacağız. Bakalım Oğlak Burçlarının Mayıs ayı boyunca gündemlerinde neler olacak? Alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler nelermiş? Hep birlikte bunu izleyeceğiz. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Hayatınızın dinamiklerine göre uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Önemli olan bir farkındalığa ulaşmak, buna hizmet etmesi için bu tarot açılımını yapıyoruz. Enerjisi yüksek, eğlenceli ve keyifli bir açılım olmasını diliyorum ve kartlarımı Oğlak Burçlarının Mayıs iki bin yirmi iki potansiyel gündemleri için çekiyorum. Oğlak Burçları Mayıs iki bin yirmi iki potansiyel gündemleri nasıl olacak? Enerji kartlarımızdan da alalım. Bakalım Oğlak Burçlarına enerji kartım ne söyleyecek? Osho'nun farkındalık kartından alalım. Ve son olarak da ay boyunca aktif olacak enerjilerle ilgili, onu almıyorum. Enerjilerle ilgili Oğlak Burcu'nun bu enerjiler için meleklerimin Oğlak Burçlarına mesajı ne olacak? Bakalım neler olacakmış. Evet, kartlarımızı seçtik. En doğru sezgilerle en doğru rehberliği vermeye niyet ediyorum. Oğlak Burçları Mayıs iki bin yirmi iki potansiyel enerjileri için kartlarımı açıyorum. Bu nedir Oğlak Burçları, ne yaptınız?
Hemen kartları hayal kırıklığıyla falan açtık. Merkezde de bir aşk geldi. Bakalım şöyle bir konsantre olalım. Ee, bakalım enerjiler nasılmış? Oğlak burçlarının içinde bu videoya denk gelmiş kolektifin içinde ya enerjisi çok güçlü bir şekilde buraya akıtan birkaç kişi, bir kişi, birkaç kişi var ya da genelinde şöyle bir enerji var. Bir ilişkinin içinden umduklarını bulamayarak hayal kırıklığı içinde bir ilişkiyi bitirmiş ya da terk edilmiş olan Oğlak burçlarının olma ihtimali çok yüksek. Burada hayal kırıklığı yaşayan kupa dörtlüsü kartıyla ve beklentileri karşılanmamış bir Oğlak burcu var. Kadın veya erkek fark etmiyor. Her ikisi de olabilir. Burada da terk edilmiş ve üzülmüş ve gidenin arkasından ciddi bir hayal kırıklığı ve mutsuzluk yaşayan bir Oğlak burcu görüyorum. Aslında ilişkilerini bir üst seviyeye, merkezde çıkan istek şu. E, bu devam eden ilişkileriyle ilgili bir üst seviyeye geçmek istiyorlarmış bu Oğlak burçları. Fakat bir türlü o seviyeye gelemediği için gecikmeler, ertelemeler ya da anlaşmazlıklar çıktığı için bir şekilde artık buna tahammülleri kalmayıp bitirmiş ya da terk edilmiş olabilirler. Aralarında aralarındaki enerji bu şekilde bir kopuş enerjisine sebep olmuş olabilir. Mayıs ayının ilk haftasında, ilk on beş günlük süreçte bu duygular, bu enerjiler baskın gibi gözüküyor. Dolayısıyla Mayıs'ın başlarında biraz stresli enerjiler var duygusal konularla ilgili. Hayal edilen şey bambaşkaymış. Yani o kişiyle, aklınızdaki, karşınızdaki, kalbinizdeki kişiyle ilgili aslında bir üst seviyeye geçmeyle ilgili beklentiler yaşanırken ilişkinin ayın başında bu ilişkiden yeteri kadar beslenemediğiniz ve Duygusal olarak da bundan tatmin olamadığınız için bir takım çekişmeler ya da problemler yaşayıp bu ilişki sonlanmış ya da sonlandırılmış olabilir. Bu sebeple de ilk on beş günlük gündem böyle gözüküyor. Fakat ardından gelen e, gündemde, hatta burada bu ilişkinin düzelmesiyle ilgili e, beni izleyen kişiler o kişilere karşı, giden kişilere ya da ayrıldıkları kişilere karşı hala duygu besliyor ve dua ediyor ki düzelsin, aramız düzelsin diye e, dua eden e, kişiler ya da niyet yapan kişiler bile olabilir aranızda. Ancak burada bir uyarı kartı var. E, Kılıç ası kartıyla diyor ki olanı sev, olanı sev. Eğer bunda ısrarcı olursan zorlu bir başlangıca çıkacaksın diyor. Bu bir farkındalık açılımı. O yüzden e, konu size uyuyorsa, sizin hayatınızdaki dinamiklere uyuyorsa burada anlatılan hikayeden çok e, buradaki uyarılara dikkat edip hayatınızın dinamiklerine bu uyarıları e, adapte etmeye çalışın. Tarot'un e, görevi bu. Araç olarak kullandığımız nokta bu. Burada herkesin hayatına uymayan bir hikaye olabilir ama buradan çıkarılacak sonuçta burada diyor ki siz de hangi konuda ısrarcı oluyorsanız hayatınızda böyle bir süreç yaşanmış diyor. Sen onu çok e, istiyormuşsun, hala da duygu çalıştırıyorsun, bir sürü de denemeler yapmışsın ama bir türlü bu ilişkide tatmin olamamışsın. Bu ilişkide hayal kırıklığı ve beklentilerin karşılanamadığı gibi duygular yaşanmışsın ve bundan dolayı ya bir terk ediş ya da sizin tarafınızdan sonlandırma gibi bir sizin onu terk edişiniz yaşanmış. Aslında siz onunla bir üst seviyeye geçmek istiyormuşsunuz, bir birlikteliğe e, ilerlemek istiyormuşsunuz ve bununla ilgili de bir sürü dua ve niyet de yapıyormuşsunuz ama diyor ki o yol e, kılıç ası kartıyla zorlu bir yol diyor. Ha, zorlu bir yol olmasına rağmen seçiyorsanız elbette ki seçin. Ama zorlu yol e, da kalmak istemiyorsanız, e, bunu daha yumuşak enerjilerle atlatmak istiyorsanız da bakış açılarınızı ya da yaklaşımlarınızı, tutumlarınızı ona göre e, değiştirmeniz, dönüştürmeniz gerekir. E, sadece burada size verebileceğim tavsiye, hangi ilişkide olursanız olun, isterseniz karşı cinsle, isterseniz iş ilişkisi, aile ilişkisi, arkadaşlıklar, sosyallikler, Kendi öz değerinizi hiçbir zaman unutmayın. Lütfen kendinize verdiğiniz değeri karşınızdaki ya da diğer insanlardan düşük tutmayın. Bunu dediğim zaman bu sefer de şöyle algılanıyor. Karşı tarafa değer vermeyin, bütün değeri alıp kendinize saklayın. Hayır, öyle değil. fifty fifty, yüzde elli elli karşı tarafa değer verin ama kendinize de aynı değeri verin. Bir ilişkinin içindeyseniz, hangi tür bir ilişki içinde olursanız olun, ne karşı tarafa çok değer yükleyin, enerji akıtın, ne de kendinizi, egonuzu besleyin. Dengede kalarak iki tarafa da hak ettiği değeri vermek, enerjilerin yumuşamasına ve istediğiniz alana doğru yönlendirmenizi kolaylaşmasına sebep olur. Bakalım diğer kartların başka gündemle ilgili ne dedi? Bakın, şefkatli bağlantılar dedi. Bu şefkatli bağlantılar aynı burada istediğiniz gibi, buradan geçen enerji bana. Ee, siz, sizin şu anda hayat dinamiklerinizin içine gerçekten Oğlak burçlarının e, ihtiyacı olan tek şey şu an sanki şefkatli bağlantı gibi gözüküyor. Şefkat, sevgi, uyum, ilgi, alaka duygularına çok ihtiyaç duyacağınız bir ay gibi gözüküyor Mayıs ayı. Bu sadece karşı cinsten değil, ailenizden, sevdiklerinizden de ilgi beklediğiniz, sevgi beklediğiniz, yakınlık görmek istediğiniz, belki bir omzunuzun sıvazlanması, bir sarılma duygusunun yaşanması en büyük ihtiyaçlarınızdan biri olabilir. Mayıs ayı boyunca Oğlak burçları biraz duygusal gibi gözüküyorlar. İç dünyalarında sevgi ve ilgi beklentileri var. Umduklarını bulamadıkları bir süreci atlatıyorlar. on beşinden sonrasında bir, bir, bir miktar toparlanıyor ama orada da zorlu bir yolu mu seçeceksiniz yoksa hayatınıza yeniden bir başlangıç mı yapacaksınız? Değiştirip dönüştürecek misiniz bu enerjileri? Ona karar vereceğiniz bir süreç başlıyor. Bakalım Osho'nun kartı ne söyledi? Tanınma dedi. Siz belki de karşı tarafın sizi onaylamasını ve değer vermesini istiyorsunuz. Yani bana, beni kabul etsin, olduğum gibi kabul etsin, olduğum gibi sevsin ve değer versin. Bu sadece karşı cins için görmüyorum. Buradaki enerji bütün arkadaşlarınız, aileniz, yakın çevreniz ve ikili ilişkilerinizde ya da karşı cinsle olan ilişkilerinizde en büyük ihtiyacınızın değer görmek, onaylanmak ve sevilmek ve şefkatli bağlantılar içinde olmak e, olduğunu görüyorum. Burada size tavsiyem e, Dışarıdan gelen hiçbir şey bizi iyi etmez. Eğer siz bir değersizlik duygusu ya da onaylanmama, sevgi alamama, sevgi verememe, görememe gibi duygular yaşıyorsanız kesinlikle içeriye dönüp kendinizi seviyor musunuz? Bunu sormanız gerekir. Kendini seven, kendine değer vereni tüm evren sever, tüm evren değer verir. Ama kendinizi içeride kendinizi siz sevmiyorsanız gerçekten ilişkilerde büyük sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Sizi belli bir noktaya kadar değer verip sevip sonra birdenbire bu ilgisini, alakasını, enerjiden, enerjisini kesen, çeken kişilere rast gelme ihtimaliniz yüksek. İçeriye dönüp öz değer, öz sevgi ve öz şefkat çalışmaları yapması gerekir. Bu açılımla uyumlanan Oğlak burçlarının diyorum. Bakalım meleklerimiz ne söyledi Mayıs ayı için. Parlak yeni fikirler ve ilham, bir durumdaki gerçeği görme, zorlu bir başlangıç dedi. Bakın bu kadar rezone. Şöyle gösteriyorum, zorlu bir başlangıç. Size burada demiştim ki şu enerjiler bu şekilde geliyor on beşine kadar. Eğer bu yoldan devam etmez, etmek istersen bu yolun zorlu bir kılıç ası kartıyla zorlu bir başlangıç, zorlu bir yol olacağını söylüyor demiştim. Buradaki melek kartım da aynı şekilde açılımı destekledi ve şu an ısrarla bir konuda zorlandığınız bir konuda, ısrarla istediğiniz bir konuda olmuyorsa bir şeyler, orada e, diretmenin bir anlamı yok. Çünkü direttiğiniz zaman her iki kartımda rezone geldi. Diretip o e, konuda ısrarcı olduğunuz zaman zorlu bir yola gireceğinizi söylüyor. Bu farkındalıkla e, Oğlak burçları için Mayıs iki bin yirmi iki ayının potansiyellerine baktığımız bu açılımın sonuna geldik. Açılımımı beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olmak için zil tuşunu açık konuma getirmenizi rica ediyorum. Bir sonraki açılımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.